Herkese selamlar. Aracımız Seat Ibiza. Eksantrik sensörü veya diğer adıyla kam mili sensörü sökme ve temizliğini anlatmaya çalışacağım. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Eksantrik sensörünü sökmek için ilk önce hava filtresi kazanını sökeceğiz. Bununla ilgili detaylı anlatımını yaptığım video kanalda mevcuttur. Sensörü sökme işleminden önce ne işe yaradığını ve arıza belirtilerini özetlemek gerekirse, sensör eksantrik milinin yerini ve hızını tespit ederek motor kontrol ünitesine sinyal gönderir. Elektronik kontrol ünitesi de bu sinyal verilerine göre yakıt enjeksiyonu ve ateşleme zamanlamasını ayarlar. Peki eksantrik sensörü yanlış ölçüm yaparsa arıza belirtileri nasıl olur? Hatalı sinyal ölçümünden dolayı motor sarsıntılı çalışabilir. Sarsıntılı çalışma sebebi düzenli sinyal akışı olmadığından dolayı ateşleme sistemi doğru yapamayacaktır. Daha ileri seviye arızalarda, örneğin sensör tamamıyla bozulduğunda motor stop eder ve aynı şekilde sensörden sinyal akışı olmadığından dolayı araç korumaya alıp çalışmayacaktır. Burada gösterdiğim eksantrik sensörüdür. Gelelim sökme işlemine. Hava filtre kazanını söktükten sonra sensörün soket tırnağını açıp tırnağı bastırarak çekip çıkartıyoruz. Ardından sensörü sabit tutan T otuz Torx uçlu vidayı söküyoruz. Sensörü düz tornavida ile hafif kastırıp çıkartıyoruz. Temizlik için genelde balata spreyi kullanılır. Elimde iki adet azalmış sprey mevcuttu. Bunlarla temizliğini yapıyorum. Ardından bez ile iyice siliyorum.
Sensörü tekrar yerine oturtup vidasını sıkıyoruz. Soketi takıp tırnak sistemini içeri ittiriyoruz. Son olarak hava filtresi kazanını yerine takıyoruz. İşlemimiz bu kadar. Umarım bu konuda da yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.